Bu videoda memenin şişmesinin belirtilerini anlamayı ve süt emzirmenizi etkilemeden ödemi azaltma tekniklerini öğreneceksiniz. Doğum yaptıktan sonraki ikinci ve dördüncü günler arasında göğüsler büyür. Laktogenez adı verilen bu doğal şişkinlik durumu genellikle bir gün sürer. Bazen komplikasyonlar meydana gelebilir. Göğüsler acılı, şişkin, kırmızı ve parlak hale gelir. Bu durumda göğüs tıkanır. Hem sütün sağılması hem de bebeğin meme ucunu alması zor olacaktır. Bu düzeyde bir şişkinliğe ulaşılmasını engellemek için sütünüzü düzenli olarak sağdığınızdan emin olun. Bunu yapmak için bebeğin etkili olarak beslendiğinden emin olun. Bebeğin yüzü göğsünüze dönük olmalı. Ağzı göğsün koyu renkli olan meme başı çevresinin büyük bölümünü kaplamalı. Bebeğin dudakları dışa doğru dönmelidir ve dilinin göğsün altında olması oldukça önemlidir. İkinci bir öneri olaraksa emzirme işlemi bittiğinde iki göğsün de boş olduğundan emin olun. Bebeğiniz ikinci göğse geçmeden önce ilkini emip sütü bitirmeli. Yani bebeğin kendi kendine göğsü bırakmasını beklemelisiniz. Eğer ikinci göğsün tamamen sağılmadığını hissederseniz manuel olarak sağmaya devam edin veya son çare olarak göğüs pompası kullanın. Her emzirmede ilk emzirdiğiniz göğüsü değiştirin. İlk haftalarda emzirme seans sayısının günlük ortalaması sekiz ile on iki arasındadır. Eğer mevcut durumda tıkalı göğüslerden şikayetçiyseniz işte size birkaç yararlı tavsiye. Emzirmeden önce göğüslerinize sıcak ve nemli kompres uygulayın veya duş alın. Bu acıyı hafifletir ve süt sağımını kolaylaştırır. Ayrıca yumuşatmak için göğsünüzün kenarlarına dairesel hareketlerle masaj yapabilirsiniz. Göğüsleriniz gergin olduğundan ve bebeğin meme başı çevresini almadığı sorunlu olduğu için emzirmeden önce bu alanın gevşemiş olması gerekir. İki ihtimal vardır. Birincisi meme başı çevresi rahat hissedene kadar manuel olarak göğsü sağmaktır. İkincisi ise meme başı çevresine basınç uygulamaktır. Bunu yapmak içinse meme başı çevresinin her iki tarafına parmaklarınızı yerleştirin. on saniye boyunca baskı yapın. Bu işlemi meme başının çevresinin tümünü sıkmak için parmaklarınızı hareket ettirerek defalarca tekrar edin. Süt emzirmeden sonra acıyı uyuşturması için tersini yapın ve göğüslere soğuk kompres ya da lahana yaprağı uygulayın. Eğer gerekirse tıbbi tedavi için eğitimli bir profesyonele başvurun.